Sevgili dostlar, gelin bugün bütün olaylara farklı bakalım. Ama bu farklılık 3 dakika sürecek. 3 dakikanın sonunda ne kadar esasında bildiğimiz zannettiğimiz konularda bilmediğimizi ya da yanlış aktarıldığını görmeye başlayacağız. Ama bu önemli bir yaşamsal değişime neden olacak. Bakın arkadaşlar, öyle derler ki mesela bazen böyle bir hoşnutsuzluk veyahut da hafif mutsuzluk, endişeli bir ruh hali, bunların hep kötü olduğu söylenir. Ya da kendinizi negatif hissetmeniz çok kötü olduğu söylenir. Hayır kardeşlerim, bunlar kötü bir şeyler değiller. Sizler bir insansınız, yaşamın içindesiniz, ruhsal bir durumunuz var, zihinsel bir yapınız var, dışarıda olan olaylar var, düşünceleriniz var, birçok olaylar içindesiniz ve bunlar gayet normal. Peki bunların içerisindeki kötü olan nedir biliyor musunuz? Bunun farkında olmamanız. Yani endişenizin, kaygınızın, negatif halinizin farkında olmamanız. Farkında değilseniz eğer, o düşünceler böyle sizi sarmaya başlar, alır götürür, kocaman bir hal almaya başlar, sonra kimyasal salgılar yayılır, vücudunuzun hareketleri değişir, düşünce şekilleriniz değişir, eylemleriniz değişir ve yaşam tamamıyla esasında ne ekerseniz onu biçerseniz sizdeki endişe ve kaygılar artık yaşam içerisindeki gerçekliğe dönüşür. Peki ne yapmamız lazım? Sadece farkında olmanız lazım. Bakın bu çok önemli. Canlı Yaşa kitabımda da, Canlı Yaşa kamplarımızda da hep bunun üzerine gidiyorum. Yaşamda hiçbir şey kötü değildir. Yaşamda aynı zamanda sizin düşünceleriniz, hisleriniz, duygularınız da kötü değildir. Ama onların farkında olmamak ve onların etkisiyle harekete geçmek, işte bu çok kötüdür. Biliyor musunuz ki pozitifseniz, acayip neşelisiniz, acayip böyle dolu dolusunuz, enerji kaynıyorsunuz. O halin bile farkında değilseniz o bile kötü sonuçlar verebilir. Almamanız gereken kararları alabilirsiniz. Ve ruhsal durumunuz, enerjiniz değişince ben ne yaptım diyebilirsiniz. O yüzden bilin ki kardeşlerim, yaşam farkındalık içinde olduğunuzda, yani düşüncelerinizin, duygularınızın farkında olmanızdır. Farkındalık, eylem bitti, oldu, bitti. Farkında olmak o değildir. O işin muhasebesi yediğiniz kazıklardır. O kazığı yemek istemiyorsanız, yanlış bir eylemde bulunmak istemiyorsanız acaba hangi ruh halindesiniz? Lütfen şöyle bir bakın şimdi kendinize. Acaba ne düşünüyorsunuz? Hangi ruh halindesiniz? Bir fark edin. Peki negatifsiniz ya da pozitifsiniz. Ne yapmamalısınız? Hiçbir şey. Sadece farkındalığınızı koruyun. O düşüncenin ya da olayların sizi etkisi altına almasını engellemiş olursunuz. Böylece ne olur biliyor musunuz? Düşünce neyle beslenir? Başka bir düşünceyle. Yani enerjinizle. Enerjiniz düşünceyi besler. O beslenen düşünce kendi içinden başka düşünceleri doğurmaya başlar. Ve sizi örümceğin ağı gibi sarmaya başlar. Böyle olmuyor mu? Peki ne yapabilirsiniz? Ya günde bir alışkanlık haline getirin. Günde 4-5 defa. Şöyle bir durun. 3-5 saniye. Hangi ruh halinde olduğunuzu anlamaya çalışın. Sabah kalktığınızda, bir işe giderken bakın bakalım. Ve değiştirmeye sakın çalışmayın.
Negatifim, değiştirmeliyim. Ay hoşnutsuzum, acaba ben neden böyleyim? Ayşe Fatma beni böyle yaptı, parasızlık beni böyle yaptı. Sakın kardeşlerim. Eğer bu olayınıza bir neden bulursanız o neden büyümeye başlar ve sizi yanlış yere götürür. Önemli olan kritik nokta bütün olayları çözebilecek ve sizin faydalı, verimli bir eyleme geçebilmenizi sağlayabilmeniz en önemli olaydır. Siz kazananı kazanın, yani kendinizi kazanın. Eylemlerinizin farkında varın. Bu sizi bilinçli bir yapıya götürür. Bu özgürlüktür. Köleliğin de sonudur. İşte bu gerçek canlı yaşamdır. Lütfen dostlarım, farkında olun. Düşüncelerinizin, duygularınızın ve tüm yaşamın.